Bunun 32'si yok mu? Bunun moru var mı ablam? Dur. Ben kalkamıyorum. Ben sana az ye dedim. Düşünsene benim böyle yersin. Üstünde bir ağırlık. Tut elimden bak. Düşenin dost olmaz diye boşuna dememişler. Hello efendim. Evet, Kadir ezildi. Bugünü de halletti ve çıktı. Sabahtan beri hiç size story atamadım çünkü inanılmaz yoğundum. Bugün programda ana yemek maalesef ki döküldü üstümüze. O yüzden bayağı bir korku falan yaşadık. Streslendik. Ay bir yandan da salonla görüş, onu ayarla, bunu ayarla derken canım çıktı. Ve şöyle bir problem oldu. Yatak odası takımı geldi ya, ben onu katalogda biraz daha açık bir renk olarak gördüm. Çünkü ışıkla çekilmişti. Bir eve geldi ki sis grisi. Benim bu zamana kadar gri bir şey aldığımı ne zaman gördünüz? O yüzden pazartesi günü yatak odasını tekrar sökecekler. Paketleyeceğiz, götürecekler, boyayıp sonra geri getirecekler. Başıma gelmeyen kalmadı yemin ediyorum. Öyle bir problem yaşadım, o hallolacak. Şimdi amcamlar, teyzemler falan bizdeler. Yarın sabahtan yine curcunayız. Hadi bakalım hakkımızda hayırlısı ama neler atlatmışım, bunu mu atlatamayacağım? Bir kayın olarak bunu da Allah'ın izniyle alnımın hakkıyla hallederim diye düşünüyorum. Bu süreçte de Allah'tan siz de yanımdasınız. Hepinizi de ayrıca çok seviyorum. Birlikte çok güzel bir enerji harmanlıyoruz. Siz bana, ben size. Yuvarlanıp gidiyoruz be gülüm. Allah eksikliğinizi göstermesin inşallah. Allah dedirtmesin oğlum kızım, ağrıtmasın başım dizim ya Rabbi. Azıcık ağrı, çokça, çokluca iman Rabbim kötülerden muhafaza etsin inşallah.
Ama buradan da var.
Ay.
Bir arada saç, aslında bugün bir saç bakımına gitmek istiyorum ya. Saçlarım inanılmaz kırılmaya başladılar yine stresten, sıkıntıdan. Kafamda saç kalmadı. Ah, ah. Hiç içten gelmişim. Bak bir de ekmeğe yolladılar beni. Eve geldim, saçımı yıkadım şimdi. Saç bakım merkezine gideceğim. Vitamin falan yaptıracağım saçlarımı. Onları halledeyim. O arada da ekmeği de bana itelediler. Kerem Bey stüdyoda söz fotoğrafı çekildiği için. Sonra adın Kadir olsa ne olur, kaderin olmadıktan sonra diyerek de neyse ekmeği bırakayım gideyim. Saçlarıma biraz bakım yaptırayım. Sonra görüşürüz.